Yangın Konuralp Tepecik Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Tepecik Mahalle Camii'nin önünde belirlenemeyen bir sebeple anız yangını çıktı. Rüzgarın etkisiyle hızla büyüyen yangın ormanlık alana sıçradı. Vatandaşlar yangını söndürme çalışması gerçekleştirirken bölgeye Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri de sevk edildi. Kısa süre içerisinde bölgeye ulaşan ekipler 10 dönümlük alanda etkili olan yangına müdahalede bulundu. Rüzgarın etkisiyle hızla büyüyen yangın vatandaşların ve itfaiye ekiplerinin bir saatlik çalışmasıyla söndürülerek kontrol altına alındı. Yangında 10 dönümlük alan küle döndü. Öte yandan ormanlık alanda çıkan yangın ve söndürme çalışmaları havadan drone ile de görüntülendi.
Oraya bu kapıyı. Abi.
Alo. Tamam.
Oraya bu kapıyı.
Alo. Tamam.